Elinde döner bıçağı sağlayan kadın Japon samurayları aratmazken o anlar cep telefonuyla saniye saniye kaydedildi. Kadınların döner bıçaklı kavgası Bursa'nın Yıldırım ilçesi Anadolu Mahallesi'ndeki Gökdere Millet Bahçesi'nde meydana geldi. Güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar parklara akın etti. Mangalcıların yanı sıra cağ döneri yapanlar da parklardaki yerini aldı. Öğle saatlerinde mangal dumanı sebebiyle çıktığı iddia edilen iki ayrı kadın grubunun tartışması bir anda kavgaya dönüştü. Çevredekiler müdahale etse de kadınları ayırmak bir türlü mümkün olmadı. Kadınların birbirine döner bıçağı çektiği kavgayı ayırmaya gelen parkın güvenlik görevlilerinden Mücahit Tilci, bacağına aldığı döner bıçağı darbesiyle yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri Tilci'yi ambulansla Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralının hayati tehlikesi bulunmazken polis ekipleri kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.